Merhaba arkadaşlar. Buketle Tarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için yepyeni bir açılım olsun temennisiyle kartlarımı güzelce karıştırıyorum. Ve sizlerin adına da açılım yapıyor olacağım. Şimdi öncelikle şurada bir açıklama yapmak istiyorum. Az zamanınızı alacağım. Helal edin diyelim. Öncelikle şöyle bir şey var arkadaşlar. Soru cevap tekniği var internette çok karşılaştığınız. Bu o mu acaba diye cevap bulmanız adına açıklama yapıyorum. Bu soru cevap açıklaması açılımı değil. Tarot'un çok fazla açılım metodu var arkadaşlar. Ben günlük soru sorabilirsiniz diye, yani hani bugün şu mudur diye soru sorarsanız diye söylüyorum. Şimdi ama hani bir soruyu da herkes yanlış bildiği için açıklama yapıyorum. Soruya bir kez sorabiliyorsun ve bir aylık öngörüsünde bul. Yani benim bugün açtığım bugünümüz bir aylık öngörüde bulunabilirim. Ben günlük açıyorum. Hani enerjimi günlük değerlendiriyorum. Eğer ki bir niyetlendiyseniz işle ilgili, aşkla ilgili ne olacak diye, onu bilin ki bir ay sadece öngörüde bulunabiliyor bir tarot. Şimdi açılım, yani bakış açısı açısından, kameranın durma açısıyla alakalı olarak önceden şurada tam önümde bakıyordum arkadaşlar kamerayı. Şurada hepsini böyle sığdıramıyorum. Çünkü tarot kartları büyük kartlardır. O yüzden de açılım yöntemimde benim 12 tane ev var. Ben zaten var olan evlere kart seçiyorum. Sığamadığı için de böyle üst üste koyuyorum kartları ama yerlerini biliyorum ben. Bir arkadaşımız demiş ki üst üste koydun o tarottan hayır mı gelir bilmiyorsun, yapma bu iş demiş. Şimdi ben aslında astroloji eğitimi alıyorum. Yani tarot eğitimim tamamlandı, astroloji olarak da devam ediyorum bu alanda. Yani bir insanın bir insana yapabileceği en büyük kötülük olduğunu sanıyorlar. Yermeyi ve yıkıcı söylemeyi. Aslında orada herkes kendi enerjisinin, kendi hayatını sınırlandırdığını bilmiyor. Sen evrene sürekli haset, fesat, olumsuzluk, kin, öfke, sinir, sürekli böyle bir karaktersen seni zaten evren sana sadece öyle insanlarla, öyle olaylarla, hep aksiliklerle karşılaşmanı sağlayacak. Yani kendi hayatlarını sınırlandırıyorlar. Buradan da böyle bir açıklamam olsun. Zaman ayırdığınız için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu esnada ben tabii ki de kartlarımı açtım. Şimdi düzeltmelerimi yapacağım. Nedir benim açmış olduğum yöntem? Öncelikle bu kartlara ihtiyacım yok. Şöyle bir kenara kaldıralım. Arkadaşlar zaten 12 tane evimiz var bizim. Dolayısıyla ben bu kartları o 12 tane eve yerleştiriyorum. Ve sonrasında açıklamamaları, hani kart o evde ne diyorsa onu size yorumluyor durumdayım. Ve bu açıya göre de şu an tamamını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ama ben neticede kartları tek tek size gösteriyorum.
Bu açılımda da aşktan, kariyerden, korkumuzdan, aşk, hayal, kardeşlik, aile, miras, maddiyat, para, kariyer ne ararsan var. Bu genel açılıma çok uygun bir yöntem olduğu için bunu uyguluyorum ben. Hep de bunu uygulayacağım. Öncelikle bugün nasılız? Bir kere güçlüyüz. Neden güçlüyüz? Karşımızda bir rakip var, bir düşman var, bir olay var, bir mesele var. Halledemeyeceğinizi sandığınız bir durum dahi varsa. Diyor ki aklına başına devşirsen çok güçlü bir karaktersin. Sen istersen karşındaki rakibi de yenersin. Düşmanı da sollarsın. Karşındaki işi kopartıp alırsın. Sen güçlü bir karaktersin. Bakın kadın aslını terbiye etmiş, kedi gibi seviyor. Sen busun diyor. Ama buraya nasıl gidebiliriz? Hangi yolla gidebiliriz buraya? Tabii ki de hep stratejik davranabilirsin. Çok duygusal davrandıysan, kaybediyorsan eğer zihnini kullan. Sen kendi güçlü olduğunu hatırlat kendine. Keza tatlı dili de yılanından deliğinden çıkarttığını bil. Yani eğer sen çabuk yap, hemen et, çabuk gibi emrivaki konuşursan ya da çok yıkıcı, bilmiyorsun sen bu işi yapma diyen arkadaşımız gibi mesela. Hani bunu yaparsan sen ancak kendi ayağındaki taşla ilgilenebilirsin. O ayak örülür yani, o çorap senin ayağına örülür. Ama aklını başına al, sen güçlü bir karaktersin ve pozitif bir enerjiyle, tatlı dilinle yılanı deliğinden çıkartabilirsin. Keza bununla ilgili bir haber beklentisindesin ama bu haber beklentisi seni ikilemde bırakmış. Yani çıkayım mı çıkmayayım mı, gideyim mi gitmeyeyim mi, acaba ben bu işi yapar mıyım yapmaz mıyım gibi parasal konularda hani televizyon mu alayım yoksa buzdolabı mı, iki arada kalmışsın gibi düşünün bunu. Parasal olarak iki yerde kaldığınızı söylüyor. Şimdi ben şu en sevdiğim 3 kartı şöyle de bir yan yana da koyalım. Birlikte yorumlamayı seviyorum. Zor günler geçiriyorsun diyor size. Zor günler geçiriyorsun. Yani uçak ya da bir deniz yoluyla gidilesi bir yere gittiğin zaman birçok şey senin adına çok daha hayırlı olacağına inanıyorsun. Var zaten senin paran, pulun, maddi durumun iyi ama mutlu değilsin. Çünkü bu herkesin keyfi yerindeyken sana yapılan bir haksızlık ya da sanki hani yeterli değil, yani olması gereken kadar olmamış sana verilen, olması gerektiği gibi değil. Herkesin keyfi yerinde ama sen olması gereken yerde değilsin. Bununla alakalı gitmen gerekiyor belki de hesap sormak için. Çünkü var olan durum seni mutlu etmiyor. Yani herkes mutluyken seni mutlu etmiyor ama orada bir herkese üçgen sana bir bir durumu var yani. O sebepten dolayı da mutsuz olduğun için gitmen gerekiyor bir yere ki ancak üstüne gittiğin zaman sonucu senin adına hayırlı olacak. Haricinde aşk tarafına baktığımız zaman bugün sevgiliniz olabilir, evli olabilirsiniz, yeni ayrılmış olabilirsiniz, dul olabilirsiniz, sözlü nişanlı olabilirsiniz. Bu bir kolektif açılımı. Burada diyor ki sen çok merhamet dolu, dengeleri sağlayan, evet bakın sudan alıyor toprağa döküyor. Yani Sen denge sağlayansın burada. Eşin çok agresiftir, asidir, çabuk parlar. Sen burada onu dizginleyensin. Senin ailenle onun ailesi arasında köprüyü kuran sensin. Ve bazı şeyleri içine atmışsın ama. Yani aman Ali Rıza Bey ağzımızın tadı kaçmasın durumu var biraz burada. Ama bu senin yüreğinde var. Sen busun. Ve bunu yapmaya devam ettikçe aslında ağzının tadı kaçmıyor gibi bir durum var. Şimdi 40'lı yaşlarda bir erkekle çalışıyorsun. Bugünkü kariyer hayatında bu adam çok uyanık bir kere. Hani bu adamın uyanık olduğunu sen bir bil. Renkli gözlü, sarışın açık kumral olabilir. Haricinde kova burcu olabilir. Bu insan ikizler ve terazi burcu olabilir. Hani biliyorsanız diye buradan detay çıkartmaya, hani siz yakalayabilirsiniz bilin diye söylüyorum. Gerçi çünkü yükseleni de olabilir. Hani patronunuz da yükseleni nereden bileceksiniz belki ama kariyer hayatınızda uğraştığınız çok uyanık bir adam olduğunu söylüyor. Ama siz gidecek oldu, hani bir ikilemde kalmıştınız ya burada. Hani bir teklif, bir haber bekliyordunuz bununla alakalı, güçlü olduğunuz bildiğiniz. Burada bakın ustalık sizde, güçlüsünüz. Siz güçlü bir karaktersiniz. Burada ustalık sizde, bu iki kişi size saygı duyuyor. Bu iki kişi siz onu, hani iki kişi sizden işi öğrenmeye çalışabilir. Çünkü burada ustalık sizin elinizde. Saygınlıkla bakılıyor. Üç kişi bir ortaklık da düşünülebilir anlamına gelebilir ama burada fikir sendedir, ustalık sendedir, yöneticilik sendedir diyor. Nitekim de hani bu iki arada kaldığınız bir iş vardı. Dedik ya en başta da bir uyanık adamla çalışıyorsunuz ama önünüzde bir iş kurmak istiyorsunuz. Ben emektarım, yani bir emek vereceğim, parayı işleyeceğim, emek bende, işte ne dedik, yetenek sizde, ustalık sizde dedik. Karşılığını alabilecek miyim? Alıyorsunuz. Parayı işliyorsunuz siz burada görüldüğü gibi. Yani siz bir parasal konuda bir işle, yani emek vereceksiniz. Burada ustalık sizin elinizde. Güçlü olduğunuzu hatırlayın ya, ısrarla bunu söylüyorum. Şimdi haricinde kariyer hayatınız nasıl ilerleyecek? Yine bir adamla, bir erkekle ilerleyecek. Ve de bu yine 40'lı yaşlarda bir erkeğe simgeliyor. Ama bu sefer de Oğlak Burcu, Boğa Burcu ve Başak Burcu bir erkek olabilir. Şimdi hani burada bir terazi, ikizler ve Kova burcu bir adamdan bahsediyorduk ya, bu sizin patronunuzsa eğer ilerlemek istediğiniz kişinin yine 40'lı yaşlarda parası olarak hakikaten deyimi yerindeyse hoşnut, yani paraya kazanmış bir adamdan bahsediyoruz. Sizin kariyer hayatınızda ya erkek olarak siz kendinizi tam olarak böyle bir noktada görmek istiyorsunuz ya da bu adam size yardımcı olacak ve bir ikilemde kalma sebebiniz bu. Dayınızla mı yolunuza devam edeceksiniz, amcanızla mı, bunun ikilemde yaşıyor olabilirsiniz. Karar vermek için, en doğru kararı vermek için hatta içinizdeki cevherin güçlü olduğunuzu unutmayın diyorum. Haricinde bir konuda direttiğiniz bir şey var. Hani çevre değişikliği yaşarsam ne olur dediğiniz bir şey, haklısınız. Hani iyi ben amcamla kavga ediyorum ama dayımla hiç anlaşamam dediğiniz bir şey varsa haklısınız. Tam olarak siz burada bunun ikilemindeyseniz lütfen bunu unutmayın. Siz o dediğiniz noktada haklısınız.
Yani senin de haklı olduğunuz da kanıtlanacak bir de. Herkes böyle sarı çok satacak diyor. Siz diyorsunuz ki olur mu ya işte kırmızı satıyor. Herkes ama yani yüze teksiniz belki. 100 kişide bir kişi. O 100 kişi kaybeder, siz haklısınız. Hani bu budur net. Haklı olduğunuz da kanıtlanacak bir de bu arada. Şimdi en büyük kaygınız sadece bu imparator kartı. Diktatör dediğim dedik. Hani ben bitti demeden bitmez. Hani böyle emir veren, seni dinlemeyen, tuttuğunu kopartan çok güçlü, inatçı mı inatçı. Hani belki de Koç burcu olabilir. Yani dolayısıyla böyle bir adam hep mi ben onunla uğraşacağım? Hayır. Bu adam senin şu anki kariyer hayatındaki adamsa sen zaten bir ikilem yaşayacak ve önünün aydınlık olduğunu söylüyor. Şimdi bu adam senin aşk hayatında yaşadığın adamsa, hani sen hep ağzımızın tadı kaçmasın diye idare etmek durumundaysan aslında idare ediyorsun sen. Bu adamın bir hükmü kalmıyor orada. İdare ediyorsun çünkü. Hani bu adam senin korkun olmuş. Yenemez miyim, geçemez miyim, dinletemez miyim? Hani ezer mi, geçer mi korkusu olmuş sizde. Ya da işte onunla uğraşmaya devam mı edeceğim? Sorun çıkartmaya devam mı edecek? Hani cevapları duyduk değil. Bu kaygınızdan kurtulun derim. Sizin adınıza iyi olacaktır derim ve bakımımın sonuna gelirim. <laughs> Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Enerjinize sağlık arkadaşlar. Her yeni bir gün yeni bir açılımla karşınızda bulunuyorum biliyorsunuz ki. O zamana kadar her zaman da söylemeye devam edeceğim sağlığınıza ve psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Yarınlarınızdan umudunuzu yitirmeyin. Herkes enerjisini bol tutsun. Milli Piyango bileti alın ki Milli Piyango'dan para çıksın diye dilediğinizde doğru enerjiyi yakalayabilin diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.